Herkese merhaba. STMX Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. 26 Eylül'de son paylaşımı yapmıştım. En önemli desteği çift 0.4396 çift 0.3680 bölgesiydi. Çok güzel çalışmıştı. %85'lik kârdaydım ve garanti satış hedefi pozisyonu kapatacağım bölge 0.1109'du. %151 karla kapatmış olduğum hedef nokta atışı geldi. %183'lük ana satış bölgesine de aslında ulaşmış olduğu hiç önemli değil. Ben bu bölgede pozisyonu zaten kapatmıştım. Güncel destek ve dirençlerine bakmak istiyorum. Şimdi burada ilk etapta takip edilmesi gereken destek çift 0.94.30. Buraya gelirse şayet %22'lik düşüş yapması lazım. Birinci kademeyi bu bölgede uygulayıp ikinci kademe için daha güvenli alım bölgesi olan çift 0.77.50 beklenebilir. Ben burasını en azından beklerim. Buraya gelirse de güzel bir fırsat verecektir. Üçüncü kademeyi yani dip seviyesi çift 0.54.60 bölgesi ve çift 0.47.36'da herhalde altında bir daha görmeyeceğimiz en dip fiyatı olarak düşünüyorum. Tabii ki görebilir ama şu anki görüntüsü itibariyle burası gelecekmiş gibi hareket etmek inanılmaz faydamıza olacaktır diye düşünüyorum. Direnç yönlü 0.14.90 0.13.34 bölgesi şu an karşımızda kuvvetli bir şekilde duruyor. Mesela bu destek bölgesine gelmedi diyelim. STMX örneği buradan çıktı. Kanal üzerinde yapacağı sağlıklı bir retest hareketi yine alım anlamına gelir ve bu pozisyonla beraber önemli bir satış hedefini kovalamış olacağız. Yani ne kadarlık kar vaat edecek? %105 ve %172'lik karları gösterecek. 0.14.90 üzerinde olduğu müddetçe başka hiçbir bölgede satış yapmam. 0.30.37 gelene kadar mutlaka STMX'i takip ederim. Burayı çok önemsiyorum. Orta uzun vadede en önemli satış bölgesi şimdilik maksimum fiyatı 0.6698 0.72 76 bölgesi olarak görülüyor. Evet, STMX ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.